Karnınızı doyurun gençler. Bu kadar yeterli. Şimdi yarışa gidelim. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Go Kart'a gidiyoruz. Tek değil, iki kişi değil, tam 4 kişi gideceğiz. Go Kart'ta yarışacağız ve yemeğine olacak. Şimdi hep beraber gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi go kart pistine geldik. Yarışacağımız, kimle yarışacağız? Osman'la tek başıma yarışmayacağım. Yanımda Enes olacak. Enes'i alayım şu an. Bu kadar yeterli. Şimdi yarışa gidelim.
Enes kazandı Enes. Osman şov yapıyor. Ben yarıştan ayrıldım şu an. Aa, Enes çarpmış. Osman yanaşıyor. Osman ne oldu, hayırdır? Tripod'un kurbanı olmuş Osman. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an yemek yemeye geldik. Kim kazandı? Enes kazandı. Enes'e pide söyledik. Biz de yanında kendimize söyledik ki biz de karnımız doysun diye. Osman, Samet de orada fişini kontrol ediyor. Kazananımız Enes, karnını doyuruyor şu an. Biz kendi cebimizden verdik Enes'inkini. Çünkü Enes kazandı. Evet, karnınızı doyurun gençler. Video bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Samet Bey, ne gülüyorsun oradan? Karnını doyur bakayım.